Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlere Bandicam nasıl e, o Bandicam yazısı kaldırılır ve Bandicam'i uzun süreli yaparız onu göstereceğim. Şimdi ilk önce bir açıklamaya bir link koyacağım ben. O linkten Bandicam'i ücretsiz sürümünü indireceksiniz. Ve karşıdan yüklemeleri gelin. Bandicam, Bandicam'e diyelim. Bandicam diyelim. Keymarker. Bakın. Bunun içindeki e, Keymarker'la e, exe dosyasını Maze, Maze info dosyasını, sen şunları alayım ben şöyle, heh. Şunları C T L C yapalım. Hop. Buraya C T L, buraya yapıştırıyoruz. Bir saniye olmadı. Onları, dosyaları. Heh, tamam. Dosyaları çıkart neredeydi ya? Klasörü çıkart. Masaüstü. Tamam diyoruz. Bu masaüstünüze geldi arkadaşlar. Şimdi e, Keymarker'a giriyorsunuz. Buraya kendi e-postanızı değil de rastgele bir şey yazıyorsunuz ama Gmail olması lazım. Mesela aslas at gmail gmail mail nereden çıktı? Nokta com. Register application diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve sonra bu kayıtsız e, buraya ilk başta sizde kayıtsız gözükecek. Sonra bir e, programı çalıştırıyorsunuz. Program çalışmadan yapılıyor bu. Sonra programı çalıştırıyorsunuz. Bandicam kayıtsız yazısı gitmiş ise olmuş demektir. Ama e, bir süre bunu tekrar yapmanız lazım. Ben, olmayabilir. Olmadığı zaman tekrar yapacaksınız ki olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kısa bir video oldu ama e, kusura bakmayın. Oyun videosu çekeceğim daha e, yakın zamanda. Ha, bir de donanım. Donanım halledelim. Donanımı halledelim. Ben size donanımı halledeyim. Onu e, yapamamıştım. Bu niye tam ekrana? Ha tam doğru doğru doğru. Şimdi arkadaşlar. Mesela burada e, şuna bakın. Bunda hayır. Kayıt durduracaktı. Tamam biliyorum. Arkadaşlar şimdi sesinizi açmak için ilk önce şuradan genelden başlayalım. Arkadaşlar burada e, zaman ayarını yapabiliyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Mesela bir saat, iki saat, üç saat en fazla ne kadar yapacağınızı ayarlıyorsunuz. Ben onu diğer videoda gösteririm. Ya da şimdi gösteririm birazdan, bekleyin. Ben buraların aslında şu videoda ses kısmını nasıl yapıldığını bilmiyorum. Sadece buradan e, nasıl yapacağımı biliyorum.
Şimdi arkadaşlar kaydet, durdur, e, videoyu kapatmak için F on iki tuşunu ayarlayabilirsiniz. Burada asıl, asıl tuş F on iki. Duraklat kısa yolu F on da aslında. Ben onu F on bir yaptım. Bana daha uygun geldiği için. Şimdi ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ses için mikro, e, birinci aygıtı mikrofon yapıp ikinci aygıtı hoparlörle yapabilirsiniz. En iyisi odur bence. Bunu bilmiyorum. Logo, e, logo görüntüye logo falan, efektler, e, efektler o nasıl bir ses lan? Efektler, fare efekti mesela sol tıklama rengi, sağ tıklama rengi, renk falan, vurgu rengi ayarlıyorsunuz. Burada seçenekler, bu kendinize göre yani. Kendiniz isterseniz yaparsınız, istemezseniz yapmasınız. Ama videonuzdan ses çıkmasını istiyorsanız bu ikisini de benim gösterdiğim gibi yapmanız lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.